Arkadaşlar merhaba. Videoyu izledikten sonra kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve merak ettiğiniz soruları yorumlar bölümünde sormayı unutmayın.
Larler eki almış sözcükler birden fazla kavramı anlatır. Yalnız bu eki aldığı halde çoğul anlamı taşımayan sözcükler de vardır. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde bu açıklamaya uygun bir örnek vardır diye sordu. Yani larler eki aldığı halde çoğul anlam taşımayan bir sözcük arayacağım. A. Gazeteleri almak için erkenden markete gittim. Burada çoğul anlam katmış larler eki gazete sözcüğüne. B. Balıklar akvaryumda salınarak yüzüyordu. Burada yine çoğul anlamı katmış, eledim. C. Bunca borcun içinde Fransalara tatile gidecekmiş. Burada biraz arkadaşlar küçümseme anlamı katmış lar eki, çokluk anlamı katmamış. Dolayısıyla cevabımız C olmalı. D'yi de kontrol edelim. Geceleyin havlayan köpekler uykumu böldü. Bakın burada köpekler derken ler eki yine çokluk anlamı katmış. Eledim. Sadece C şıkkında çokluk anlamı katmamıştır. Cevabımız Ceyhan. Bir görsel ve altında bir metin var arkadaşlar. Bu metinle ilgili 3 yargımız var. Okuyalım yargıları. 1. Özel isim kullanılmıştır. 2. Topluluk ismine yer verilmemiştir. 3. Çoğul isim yoktur dedi. Bakalım hangileri doğrudur diye soruyor bize. Okuyalım metni. Finlandiya çoğunlukla düzlüklerden, bakın burada çoğul isim kullanılmış. Dolayısıyla 3. yargıyı eledim. 3 olmayacak cevapların arasında. Düzlüklerden ve ovalardan oluşur. Ülkede yaklaşık 60 bin tane büyük ve on binlerce küçük göl vardır. Burada arkadaşlar Finlandiya özel isimdi. Dolayısıyla birinci yargı mutlaka cevapların arasında olacak. Doğru çünkü. Devam edelim. Finlandiya'nın yarısından fazlası çam, huş ve ladinlerden oluşan ormanlarla kaplıdır. Topraklarının onda birinden daha azı tarım yapmaya uygundur. Burada orman derken topluluk ismi kullanılmış. İkinci yargıyı da eliyorum dolayısıyla. İkinci yargıda topluluk ismine yer verilmemiştir demişti. İki olanları da eledim. Sadece birinci yargının doğru olduğunu görüyorum. Dolayısıyla cevabımız Adana'dır. İsimleri işaret yoluyla belirten sıfatlara işaret sıfatı denir. İsme sorulan hangi sorusu işaret sıfatını buldurur. Buna göre aşağıdaki cümlelerin hangisinde işaret sıfatına yer verilmiştir? A. Çocuklarının eğitimi için hiçbir fedakarlıktan kaçınmazdı. Burada arkadaşlar hiçbir belgisizlik sıfatıdır. Eledim. İşaret sıfatı bulunmamakta A şıkkında. B. Bir gün çarşıdan alışveriş yaparken yıllardır görmediğim bir arkadaşıma rastladım. Burada da arkadaşlar işaret sıfatı Göremedik, eledik. C. Okuduğum kitapları işin bittikten sonra şu dolaba kaldırabilirsin. Bakın dolap sözcüğü burada bir isim. İsme soruyorum hangi sorusunu, hangi dolaba, şu dolaba cevabını alıyorum. Dolayısıyla burada şu sözcüğü işaret sıfatıdır. Yani C şıkkında işaret sıfatı vardır. Cevabımız C gibi duruyor. Diğerine de bakalım. Bazı günler içime sebepsiz bir sıkıntı çökerdi. Burada bazı sözcüğü belgisizlik sıfatıdır arkadaşlar. Dolayısıyla işaret sıfatı D şıkkında da yok. Cevabımız Ceyhan. Bu metinde numaralanmış sıfatların türleri aşağıdakilerin hangisinde doğru verilmiştir? Bakalım. 9 kişilik ifadesindeki 9 sözcüğünün altı çizilmiş. Kaç kişi dediğimde 9 kişi cevabını alıyorum. Dolayısıyla burada 9 sayı sıfatıdır. Bir sayı sıfatı olacak. Bakalım hangilerinde sayı sıfatı olarak verilmiş? A, B ve D şıklarında, o zaman C'yi eliyorum. Gelelim ikinci sıfatımıza. Şu anda diyor. Hangi anda? Şu anda. O zaman buradaki şu sözcüğü işaret sıfatıdır. Bu da Adana'da ve Denizli şıkkında verilmiş. O zaman Bursa'yı eliyorum arkadaşlar. Geldik üçüncüsüne. Bu tip uçaklardan demiş. Hangi tip? Bu tip. Bakın burada yine bu sözcüğü, yani üçüncü sözcük işaret sıfatı görevindedir. Bu da Denizli'de verilmiştir. A'yı eliyorum. A'da soru sıfatı demiş. Devam edelim. 4'e bakalım. Büyük bir elektrik firması demiş. Nasıl? Büyük. O zaman niteliyor bir ismi. Dolayısıyla bu da niteleme sıfatıdır. Dördüncü sözcüğümde niteleme sıfatı olacak. Bu da Denizli'de doğru verilmiş. Cevabımız D şıkkıdır arkadaşlar. D şıkkında tüm sıfatların türleri doğru verilmiştir. Varlıkların durumlarını, biçimlerini, özelliklerini, renklerini, kısaca nasıl olduklarını bildiren sözcükler niteleme sıfatıdır. Niteleme sıfatları isme sorulan nasıl sorusunun cevabıdır. Örneğin eski kitap ifadesine nasıl sorusunu sorduğumuzda eski cevabını almaktayız. Dolayısıyla eski sözcüğü burada niteleme sıfatıdır. Buna göre artık sözcüğü aşağıdaki cümlelerin hangisinde niteleme sıfatı olarak kullanılmıştır? Bakalım. A. Sürahideki artık suyu lavaboya boşaltır mısın? Nasıl su? Artık su. O zaman burada nedir arkadaşlar? Buradaki artık sıfatı niteleme sıfatı görevinde kullanılmıştır. Cevap Adana gibi duruyor. Diğerlerine de bakalım.
B. Güneş açtı. Artık bahçede oynamaya çıkabiliriz. Burada zarf görevinde kullanılmış. Eledim. C. Artıkları bir kaba koyup sokak kedilerine götürdü. Burada isim olarak kullanılmış. Eledim. D. Yemek hazır. Artık sofraya geçebiliriz. Burada da zarf olarak kullanılmış. Eledim. Sadece A şıkkında niteleme sıfatı olarak kullanılmıştır. Cevap Adana arkadaşlar. Yukarıda bir tablo vermiş. Görsele üzerindeki bilgilere uygun örnek cümleler yerleştirilecektir. Buna göre aşağıdakilerin hangisi doğrudur demiş. Bakalım, birden fazla özel isim kullanılmıştır demiş. Çoğul eki alan sözcüklerin tamamı soyut anlamlıdır. Topluluk ismi çoğul eki de almıştır diyor. Bakalım arkadaşlar şimdi şıklara teker teker. Önce birden fazla özel isim kullanılmıştır dediği turunculu kısma bakalım. A şıkkına baktım. Sorularına eksiksiz ve de fazlalıksız yanıt vermek Semra öğretmenin kazandırdığı değerlerden sadece biri. Burada arkadaşlar sadece bir tane özel isim kullanılmış. Eledim. B. Asya'dan Avrupa'ya uzanan bir köprüdür Anadolu. Burada birden fazla özel isim kullanılmış. Tik koydum. C. Bu sınavda Metin de Özge de umduğu puanı alamamış anlaşılan. Burada iki tane özel isim kullanılmış. Bu da doğru. Tik koydum. D. İngilizceyi iyi derecede, Fransızcayı ise demiş burada. Devamı da var. Fakat iki tane özel isim bulduğum için tik koydum. Devam ediyorum. Mor kısma baktım. Çokluk eki alan sözcüklerin tamamı soyut anlamlıdır diyor. B şıkkına baktım. Sevinçlerimiz çokluk eki almış soyut. Hüzünlerimiz çokluk eki almış soyut. Umutlarımız çokluk eki almış soyut. Başka da çokluk eki alan yok. O zaman tik koydum. C'ye baktım. Sen rüyalarımda, hayallerimde, umutlarımdasın. Rüya, hayal ve umut sözcükleri çokluk eki almış. Hepsi de soyut anlamlıdır. Buna da tik koydum. D. Günler, aylar böylece birbirini kovalarken vakit de görevini yaptı ve çabucak geçiverdi. Burada arkadaşlar günler demiş. Yani gün sözcüğü çokluk eki almış. Dolayısıyla bir tane somut isim çokluk eki aldığı için bunu eledim. Hepsi soyut anlamlıdır diyordu çokluk eki alanların. Yeşilli kısma bakalım. Topluluk ismi çoğul eki de almıştır diyor. Topluluk isimleri normalde neydi arkadaşlar? Çokluk eki olmadan çoğul anlam ifade eden, bir topluluğu ifade eden sözcüklerdi. Bakalım. B şıkkına baktım.
İstanbullular trafik sorunu deyince neyi kastettiğimizi çok iyi anlıyordur eminim. Burada arkadaşlar İstanbullular derken topluluk ismi değil, çokluk eki alan sözcük. Bu yüzden eledim B'yi. Geldim C'ye. Babaannem bu nohut demetlerini de öğlen olmadan satmıştı. Demet sözcüğü arkadaşlar çokluk eki olmasına rağmen bir tane de ler topluluk adı olmasına rağmen bir tane de ler çokluk eki almış. Dolayısıyla benim aradığım kurala uyuyor. C şıkkındaki tüm örnekler yukarıda verilen kurallara, yukarıda verilen özelliklere uymuştur. Bu yüzden cevabımız C şıkkıdır arkadaşlar.